Merhaba, The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün masamızda e, gerçekten Türk sinemasının en sarsıcı, en akılda kalıcı filmlerinden biri var. bin dokuz yüz seksen dört yapımı Kayıp Kızlar. Önümüzdeki dosyada filmle ilgili eleştiriler, analizler, izleyici yorumları ve yani gerçekten şaşırtıcı detaylarla dolu.
Evet, bugünkü amacımız bu filmi sadece bir hani Yeşilçam dramı olarak görmemek, daha çok çekildiği dönemin sosyal bir röntgeni gibi ele almak.
Kesinlikle.
Yani Kayıp Kızlar neden basit bir filmden çok daha fazlası? Neden bugün bile bu kadar çok konuşuluyor? O ikonik karakterlerin, unutulmaz sahnelerin ardında yatan toplumsal kodları e, birlikte deşifre edelim diyorum.
Harika bir başlangıç. O zaman hemen filmin merkezindeki o temel soruyla başlayalım. Genç bir kadın neden evini terk eder? Film bize üç ana karakter sunuyor, değil mi?
Evet, üç farklı hikaye.
Oyuncu olmak için İstanbul'a gelen Zehra, dansçı olma hayali kuran Sevda ve zengin ailesinin baskısından bunalan Lale. Hepsinin ortak bir noktası var, bir umut. Ama İstanbul'a adım attıkları an o umut bir kabusa dönüşüyor.
İşte tam da bu noktada film hani bir belgesel gibi aslında.
Evet.
Yani bu uydurma bir hikaye değil, sadece bin dokuz yüz seksenler Türkiye'si, özellikle on iki Eylül sonrası büyük bir sosyal çalkantı dönemi.
Hı hı.
Köyden kente göç patlamış, aile yapıları sarsılıyor ve büyük şehrin o vaatleri muhafazakar gerçeklerle çarpışıyor. Evden kaçan kızları olgusu o dönemin gazetelerinin üçüncü sayfa haberlerinin manşetiydi resmen.
Yani film tam o yaranın kalbine dokunuyor.
Aynen öyle. O yaygın kaygının, o toplumsal yaranın tam üstüne basıyor.
Yani bu karakterler aslında on binlerce isimsiz genç kadının birer sembolü. Ve sadece hayallerinin peşinden gidenler de değil. Dosyadaki notlarda Ahu Tuğba'nın canlandırdığı karaktere özellikle dikkat çekilmiş.
Evet, onun hikayesi çok daha farklı, çok daha karanlık bir yerden başlıyor.
Annesinin genç üvey kocası yüzünden evde yaşadığı tacizden, baskıdan kaçıyor. Onun motivasyonu bir hayal değil, bildiğin çaresizlik.
Kesinlikle. Ve bu durum filmin avcılarını, yani kadın ticareti şebekesini ne kadar zeki ve acımasız resmettiğini gösteriyor.
Nasıl yani?
Onlar sadece pırıltılı hayallere kapılan saf genç kızları hedeflemiyor. Ahu Tuğba'nın karakteri gibi zaten yaralı, zaten savunmasız olanları da tespit ediyorlar. Çaresizlik onlar için en verimli avlanma sahası.
Ve tuzağı kuran kişi de çok sarsıcı. Güvendiği, masum zannettiği eski bir lise arkadaşı.
Evet, tehlikenin en beklenmedik, en tanıdık yüzden gelebileceğini gösteren çok eee, çok acı bir detay bu.
İnanılmaz bir psikolojik tuzak. Yani elinizde umutla ya da çaresizlikle yola çıkmış son derece savunmasız bir grup genç kadın var.
Ve bu kaos ortamına Türk sinemasının belki de en unutulmaz iki yırtıcısı giriyor.
Ah evet.
Nuri Alço ve Tecavüzcü Coşkun. İncelediğimiz bir eleştirideki benzetme aklıma kazındı. Bu ikili için adeta kötülüğün Freddy versus. Jason'ı deniyor.
Aha, çok iyi benzetme.
Ne diyorsun bu karşılaştırmaya? Abartı mı yoksa bir karşılığı var mı gerçekten?
Bence çok yerinde bir benzetme. Çünkü kötülüğün iki farklı arketipini temsil ediyorlar.
Hmm.
Tecavüzcü Coşkun, adından da anlaşılacağı gibi anlık, vahşi, fiziksel şiddeti temsil eden ilkel bir kötülük. O bir canavar.
Evet, dümdüz bir canavar.
Ama Nuri Alço, o çok daha tehlikeli. O sistemin kendisi. Soğukkanlı, planlı, manipülatif.
Bu iş adamı gibi.
Aynen, o bir iş adamı ve işi de insan hayatını mahvetmek. Dosyamızdaki bir analizde onun karakterinin sadece kadınları pazarlayan bir pezevenk olmadığı, onları psikolojik olarak kıran, iradelerini yok eden bir sadist olduğu vurgulanıyor. Onun için bu bir ticaret olduğu kadar bir güç oyunu.
O güç oyununun zirveye çıktığı bir sahne var ya ve o replik.
Hı hı, o meşhur sahne.
Nuri Alço direnen Ahu Tuğba'ya bakıyor ve yani herhalde sinema tarihimizin en tüyler ürpertici cümlelerinden birini söylüyor. Dosyadan birebir alıntılıyorum. Seni kendime ayırmıştım. Ama şimdi diğerleri gibi köpeğim olacaksın. Köpeğim.
Evet.
Bu cümlenin içindeki o köpeğim kelimesi sadece bir hakaret değil, çok daha fazlası var orada, değil mi?
Kesinlikle. O kelime bir insanı nesneleştirmenin, onun kimliğini, ruhunu tamamen yok saymanın nihai ifadesi.
Yani artık bir birey değilsin diyor.
Benim malımsın, iradesi olmayan bir varlıksın diyor. Bu karakterin tüm felsefesini özetliyor aslında.
Fiziksel şiddetten çok daha derin bir yara.
Çok daha insanın benliğini hedef alan bir saldırı bu. Bu yüzden o replik bu kadar unutulmaz.
Ve bu korkunç sistem sadece bu iki isimden de ibaret değil. Genelde bu tür filmlerde kötüler bir iki kişi olur ama burada işler daha organize sanki.
Doğru. Şebekenin bir de yetenek avcısı diyebileceğimiz bir karakteri var. Eray Özbal'ın canlandırdığı Belmondo Engin. Onun görevi neydi tam olarak? Belmondo Engin, sistemin ne kadar profesyonelce tırnak içinde işlediğinin kanıtı. O bir saha elemanı.
Saha elemanı.
Evet, görevi otogarlarda, ucuz otellerde, barlarda dolaşıp potansiyel kurbanları tespit etmek.
Kimler yani bunlar?
Ailesiyle sorun yaşayan, parası bitmiş, hayal kırıklığına uğramış, yani tuzağa düşmeye en müsait olan genç kadınları bulup Nuri Alço'ya getiriyor. Yani bu işler rastgele yürümüyor. Karşımızda bildiğin katman katman, tıkır tıkır işleyen bir suç organizasyonu var.
Belmondo Engin de bu organizasyonun insan kaynakları departmanı gibi.
<laughs> Aynen öyle. İ K departmanı.
Bu kadar organize bir kötülüğün karşısına da elbette bir kahraman gerekiyor.
Ve o kahraman da Tarık Akan'ın canlandırdığı komiser karakteri. Dosyalara göre bu film Akan'ın kariyerinde bir dönüm noktasıymış. Bıyıklı olarak olgunluk dönemi filmlerinden biri olarak tanımlanıyor.
Evet, evet.
Artık o Hababam sınıfının damat Ferit'i ya da romantik komedilerin yakışıklı jönü değil.
Değil, değil.
Daha ciddi, daha oturaklı, toplumsal sorunlarla yüzleşen bir rolde.
Evet, bu onun sinemadaki evrimini gösteren önemli filmlerden biri. Tarık Akan bu dönemde toplumsal mesajı olan daha politik filmlere yöneliyor. Buradaki komiser rolü de aslında devletin bu soruna karşı mücadelesini, bazen çaresizliğini ama çoğunlukla kararlılığını temsil ediyor.
Sistemin karşısındaki tek organize güç o.
Aynen öyle.
Peki, şimdi sana bir şey soracağım. Dosyayı incelerken bir detaya rastladım ve yani resmen şok oldum.
Neymiş o?
Tarık Akan'ın o karizmatik, otoriter komiser rolü, o ses. Aslında onun kendi sesi değilmiş. Bu detayı bizimle paylaşır mısın?
Evet, bu gerçekten de filmin en şaşırtıcı, gizli bilgilerinden biri. Filmde Tarık Akan'ı seslendiren kişi, yıllar sonra hepimizin Arka Sokaklar dizisindeki Rıza Baba karakteriyle tanıdığı ve sevdiği usta sanatçı Zafer Ergin.
Bir saniye. Ciddi misin?
Evet evet, bizzat Zafer Ergin.
Rıza Baba mı? Yani arka sokaklardaki Rıza Baba. Bu, bu inanılmaz bir bilgi.
Değil mi?
Yani Türk televizyon tarihinin en ikonik baba figürlerinden birinin sesi, kariyerinin başlarında yine böyle bir koruyucu rolde bu filmde doğmuş.
Aynen öyle.
Bu basit bir trivia değil, bu resmen sinematik bir soy ağacı keşfetmek gibi. Filmi şimdi izlesem artık Tarık Akan'ı değil, genç bir Rıza Baba'yı dinleyeceğim.
Kesinlikle.
Bu filme bakışı tamamen değiştiriyor ya.
Kesinlikle öyle. Günümüz izleyicisi için filme bambaşka bir katman ekliyor. O sesin arkasındaki ismin yıllar sonra benzer bir rolle bu kadar ikonikleşeceğini kim bilebilirdi ki?
İşte sinemanın büyüsü bu.
Aynen.
Gerçekten öyle. Bu kadar ciddi ve karanlık karakterlerin bazen ne kadar tuhaf detaylarla anılabildiğini görmek de ilginç. Mesela tecavüzcü Coşkun karakteri.
Evet, kötülüğün vücut bulmuş hali ama sosyal medyada yıllardır dönen bir espri var onunla ilgili, dosyamızda da yer alıyor. Ayakkabıları. Evet, o meşhur kırmızı Converse'ler.
Hmm. Filmin bir sahnesinde tecavüzcü Coşkun'un ayağında o dönem için oldukça modern ve popüler olan kırmızı bir çift Converse ayakkabı görülüyor. Bu durum özellikle son yıllarda sosyal medyada Türkiye'ye Converse'ı ilk getiren adam, Converse giyen ilk Türk gibi sayısız mizahi yoruma neden oldu.
Bu çok tuhaf bir tezatlık değil mi? Yani bu kadar saf, ilkel bir kötülüğü temsil eden bir karakterin ayağında Amerikan pop kültürünün bir simgesi var.
Hı hı.
Bu bilinçli bir tercih miydi sence yoksa tamamen tesadüf mü? Ne anlama geliyor bu?
Karakteri daha mı insani kılıyor yoksa kötülüğün ne kadar sıradan görünebileceğini göstererek daha mı rahatsız edici hale getiriyor? Bence kesinlikle ikincisi. Bu detay, kötülüğün illaki paçalarından akan bir canavar gibi görünmek zorunda olmadığını hatırlatıyor.
Doğru.
Kötülük, aramızda dolaşan, modayı takip eden, sıradan görünen biri de olabilir, bu da onu daha korkutucu yapıyor.
Ve filmin seksenler atmosferini yakalaması açısından da önemli.
Çok önemli. Sadece giyim kuşamda değil, müziklerde de var.
Evet, müzikler. O konuya da değinelim. Film çok karanlık olmasına rağmen müzikleri şaşırtıcı derecede hareketli.
Kesinlikle. Dosyadaki analizler, filmde kullanılan parçaların o dönemin en popüler post-disco, elektro ve italo disco şarkılarından seçildiğini belirtiyor.
Hı hı.
Gazino sahnelerinde, karakterlerin en karanlık anlarında bile arka planda bu enerjik, sentetik müzikler çalıyor.
Bu aslında tam da seksenlerin ruhu, o parlak neon ışıklar.
Ama bir o kadar da tekinsiz, değil mi?
Kesinlikle. O gece hayatının arkasındaki karanlık yüzünü veriyor sana. O disko ışıklarının altında yaşanan trajediler, müziğin yarattığı bu tezatlıkla daha da vurucu hale geliyor.
Dans etmen gereken bir müzikle bir kabusu izliyorsun. Bu izleyiciyi çok rahatsız edici bir ruh haline sokuyor.
Bütün parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan resim çok netleşiyor. Kayıp Kızlar sadece hikayesini anlattığı için değil, Nuri Alço gibi sistemli bir kötüyü, Çoşkun gibi ilkel bir canavarı yarattığı için, Tarık Akan'ın olgunluk dönemine tanıklık ettiği için, içinde Zafer Ergin'in sesini bir sır gibi sakladığı için, Çoşkun'un Converse'leri gibi tuhaf popüler kültür referansları barındırdığı için ve dönemin ruhunu yansıtan o müzikleri kullandığı için bir kült filme dönüşmüş.
Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Aslında bu film, seksenler Türkiye'sinin sosyal, kültürel ve estetik bir arşivi gibi.
Çok güzel özetledin. Film bir yandan genç kadınların korkunç dramını gözler önüne sererken, diğer yandan o dönemin kentleşme sancılarına, kuşak çatışmalarına, e, hayaller ve acı gerçekler arasındaki o derin uçuruma dair çok güçlü bir yorumda bulunuyor. Bu yüzden de üzerinden neredeyse kırk yıl geçmesine rağmen hala bizimle konuşmaya devam ediyor.
Evet, Kayıp Kızlar üzerine yaptığımız bu kapsamlı analizin sonuna geldik. Gördük ki bu film, basit bir suç dramasının çok ötesinde bir toplumsal uyarı, bir dönem vesikası ve sinemamızın en unutulmaz karakterlerinden bazılarını bize armağan eden çok katmanlı bir yapım.
Ve dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim istersen.
Lütfen.
Dosyamızdaki tüm analizler, filmin temel amacının toplumsal bir yaraya parmak basmak ve bir farkındalık yaratmak olduğunu gösteriyor.
Evet, bir uyarı niteliğinde. Peki şu soruyu sormak gerek. Bu tür filmler toplumsal sorunları çözmede gerçekten ne kadar etkili olabilir? İyi bir soru.
Sanatın toplumu değiştirme gücü, böylesine kanayan bir yarayı gösteren bir uyarı levhası olmaktan öteye geçip, o yarayı iyileştirmeye de yardımcı olabilir mi? Belki de bu üzerine düşünmeye değer en önemli soru.